Şu anda meclise girdik. Ümit Özdağ meclis salonuna girdi. Her yer yerde bir, her yer yerle bir görüldüğü gibi. Uçakların attığı bombalar çok büyük bir hasar vermiş meclise. Fethullah terör örgütü üyesi pilotların Gazi Meclisi ne hale getirdiğini şimdi daha iyi görüyoruz. Korkunç bir olay. Cumhuriyet tarihinin kara bir sayfası olarak tarihe geçecek.